Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Origami Finance'ın testnetini yapacağız. Bunun için yine MetaMask cüzdanı gerekli. MetaMask cüzdanımızın Auro testnetine bağlı olması gerekli arkadaşlar. Eğer yoksa ayarlar şeyinizde gelip Auro yazarak şöyle testnet ayarlarını yükleyebilirsiniz. Sonrasında MetaMask cüzdanımızı kopyalıyoruz her zamanki gibi. Şuradan testnet Ethereum'ları Faucet'ten isteyebilirsiniz. Sonrasında markete geliyoruz. İlk yapmamız gereken arkadaşlar, cüzdanımı bağladım şuradan sağ üst köşeden. MetaMask seçtim. Şurada gördüğünüz gibi collateral olarak aktive etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle tiki yeşil hale getirmemiz gerekiyor. Ben WNear'ı getirmiştim. Şimdi Ethereum'u sizle birlikte yapıyorum. Yine bu borçlanma protokolü arkadaşlar. Aynı şekilde deposit işlemi, withdraw işlemi, borrow işlemi ve repay işlemi yapacağız arkadaşlar. Para alacağız. Borç olarak para yatıracağız. Borç para alacağız. Geri çekeceğiz bir kısmını, bir kısmını da geri ödeyeceğiz şeklinde. Burada bayağı bekledi. Bir daha deniyorum arkadaşlar şunu. Oldu sanırım. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi ben WNear yapmıştım arkadaşlar. Siz mutlaka yapın yine. Şu deposit kısmına gelip bu işlemleri tek tek yapın. Şimdi Ethereum deneyeceğim ben. Burada bir kısım ben Ethereum yatırmıştım zaten. Şimdi bir kısmını şöyle borrow yapacağım. Şöyle bu kadar vermiyor bana.
Ben böyle aldım. Baba. Artık konuşabilir miyim?
Canım video konuşabilirsin sen. Konuşabilirsin, ben video çekiyorum, tamam.
Ne?
Sen konuş bebeğim. Bağırmadan ama.
Tamam.
Tamam.
Lütfen. Biraz sakin. Alabilir misin? Şey tamam anneciğim. Neyse kafanı. Sakin ol. Değiştirme zaman. Niye böyle
Miktarı düşürdüm arkadaşlar. Tekrardan deposit yapacağım. Borrow'u da düşük miktar deneyeceğim. Çünkü elimdeki Ethereum'lar az. Fee içinde kalmasını istiyorum.
Seviyorum?
Anne çok güzel yaptı.
Az bir miktarını withdraw yapıyorum.
İyi geceler kızım.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şu sağ üst köşede yine faucet bölümü var. Buradan da yine test USDC, test USDT, DAI vesaire bunları şuradan alabiliyoruz arkadaşlar. Faucet'e tıklıyorsunuz. Şuradan onayla dediğinizde şöyle test tokenlarınız gönderiliyor.
Kullanıyorum.
Şimdi WN'yi beraber yapalım.
Ay. Olsun. Buradan.
Videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden siz geri kalanların hepsini yapmaya çalışın. Şuradan bir USDC deneyeceğim oluyor mu diye. Elimizde var, evet. 1000 tanesini şöyle yatıralım.
Görünüyor. Vay canına. Muhteşem bir ayakkabı.
Hatta şu deposit işlemlerini ben hızlıca yapmaya çalışayım.
Ya ay ayakkabı çıkar.
Ethereum yaptık zaten. WBTC'lerden de 0.1'ini atalım. Ha, şey yaptık arkadaşlar, evet. Şimdi deposit işlemini yaptık buradan. Ama yine şuradan collateral olarak seçmemiz gerekiyor. USDC'yi buradan aktif ediyorum. Gördüğünüz gibi DAI'yi de aynı şekilde buradan aktif etmem gerekiyor. Ama maksimum 2 tane market seçebiliyormuşuz arkadaşlar. Onun için birini kapatıp
Yok.
diğerini yapmamız gerekiyor.
Hayır, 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 hayır istemem.
Bunun da bir yerini kapatamıyorum şu anda. Çok enteresan.
Yok yok. Kahve yok yok.
Şeyi deneyeceğim. Borrow
Yok.
yapmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Olursa kahve. Yok.
Gördüğünüz gibi yapmıyor.
Şimdi kahve istemiyorum. Yok yok yok.
Yani testnet için şu ikisi yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yine siz de kendi araştırmanızı yapın arkadaşlar mutlaka.
Ama ben olmaz.
Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Olmalısın sakin ben.